Selamünaleyküm çocuklar. Sizlere birkaç soru sormak istiyorum. Hazırsanız hemen soruyorum. Birinci soru. Kıblemiz neresi çocuklar? Kıble, yani her zaman namazda yöneldiğimiz yön demektir. Doğru cevapları duyar gibiyim. Evet, Kabe bizim kıblemiz. Hemen ikinci soruyu soruyorum. Peki çocuklar, ilk kıblemiz nerede? İlk kıblemiz çok güzel bir ülkede. O ülkenin adı da Filistin. Orada ilk kıblemiz bulunuyor. İsmi de Mescid-i Aksa. Çok güzel, naif ve oldukça büyük. Önceden bütün Müslümanlar ona yönelerek namazlarını kılardı. Filistin'de Müslüman kardeşlerimizin yaşadığını biliyor muydunuz? Onlar Mescid-i Aksa'ya yakın yaşadıkları için çok seviniyorlar. Ama çocuklar, bazen de Allah'a inanmayan kötü kalpli insanlar gelip bizim kardeşlerimizi üzüyorlar ve Mescid-i Aksa'mızı almak istiyorlar. Ama biz Müslümanlar kardeşlerimizin üzülmesine asla izin vermeyiz ve mescidimizi asla kötü kalpli insanlara bırakmayız. Biz ümmet olarak birlik oldukça, dua edip namazlarımızı kıldıkça Allah bizi daha güçlü kılar. İşte o zaman zalim ve kötü insanlar kardeşlerimize hiçbir şey yapamazlar. Pişman olup bir daha asla can kardeşlerimize zarar vermeye cesaret edemezler. O yüzden biz hep birlik olalım ki Müslüman kardeşlerimiz hep mutlu olsunlar.